Merhabalar. Birkaç hafta önce ben müşterime Amway'in maskesi ve şampuanından bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi sarı saç olduğu için çok fazla yıpranması vardı ve kırılmaları vardı. Ufak ufak da olsa böyle fön çekerken falan üstüne dökülmeler oluyordu. Ben de müşterime Amway'in maskesi ve şampuan, onarıcı şampuanını tavsiye ettim. Şimdi sizlerin huzurunda müşterimle de sormak istiyorum. Nasıl bir etki gördünüz? Nasıl bir farklılık gördünüz? Anlatır mısınız?
Merhabalar öncelikle. Biliyorsunuz daha önce saçlarım çok yıpranmış bir vaziyetteydi sarıya boyattığım için. Bu ürünleri kullandıktan sonra gerçekten saçlarımda çok iyi gelişmeler oldu. Mesela kuruluk gitti. Uçlardaki yıpranmış görüntü yok oldu. Nemlilik verdi kuru saçıma. Ayrıca kabarma oluyordu. Onu şey yaptı, halletti. Gayet güzel bir ürün. Memnun kaldım yani.
Fön çektiğimizde de daha böyle daha dolgun bir gösterim oldu.
Evet, aynen. Aynen.
Fön de çeksek o kuruluk onu rahatsız ediyordu aslında.
Evet.
Ve kendisi de bundan bayağı bir muzdaripti. Ürünler kullandı. Evet, ben de birkaç Amway'den daha önce birkaç ürün daha tavsiye etmiştim kendisine ama bunlar bu kadar etki görmemiştik.
Evet.
Ki kaç kere kullandınız?
Bir 4-5 kez kullandım ve gerçekten aynen.
Evet, daha yeni kullanmasına rağmen güzel bir sonuçla karşı karşıyayız.
Aynen. Evet.
Ürünlerimiz gayet güzel. Peki rica etsem kullandığın ürünleri gösterebilir misin?
Tabii ki. Bu şampuanım. Bu da saç kremim. Şampuanladıktan sonra saç kremimi uyguluyorum ve 5 dakika saçlarımda tutuyorum. Sonra durulama yapıyorum. Gerçekten 10 numara ürünler ve devamlı kullanacağım bu ürünleri. Çok teşekkür ederim tavsiye için. Gerçekten güzel ürünler. Alın derim.
Çok güzel. Memnun kalmanıza çok sevindim. Ben de böyle saçınızı böyle bir okşamaktan çok hoşum oldu.
Evet. Yumuşacık olduğu için. <laughs> Evet.
Evet, yumuşak olduğu için çok hoşuma gitti. Ben size teşekkür ederim. Böyle videoyu çekmeme izin verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Size görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler.